Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün iki renkten oluşan sıralı bir model daha çıkarttım arkadaşlar. Bir bundan bir önceki videomda da söylemiştim. Oradaki modelimin üst çiçeğini farklı bir şekilde yaptım. Buna da bugün böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle de çok güzel oldu. Ee, dediğim gibi iki sırada tamamlanan bir model. Alt tığ battısını üç zincir ile yaptım. yirmi numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Öncelikle hemen şöyle başlangıç kısmından anlatacağım modeli. Bakın gerçekten çok güzel duruyor. Modeli isterseniz desenli yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle tek renk yazmalarınıza da yapabilirsiniz arkadaşlar. İpimizin sabitlemesini yapalım. Aralarda beş tane tığ battısı atlıyorum modelimizi kurmak için. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra üç tane zincir çekip yine aynı tığ battısının içinden sabitledim. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. Yine üç tane zincirimi çektim. Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Bir sonraki tığ battısına geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve kapattım. Bu şekilde beş tane yaptıktan sonra arkadaşlar beş tığ battısını altıncıya sabitlemeyi yapıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane burada zincirimiz var. Şöyle yazmamın ters kısmını çeviriyorum ve dibinden batıyorum. Şuradaki sık iğnenin içinden sabitlemesini yaptım. Şimdi burada iki tane zincirimi çektim ve tekrar yazmamın düz kısmını çeviriyorum. Zincirimizin altından kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört, iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektim ve kapattım. altı tane bu şekilde ikişer zincir ile yaptıktan sonra tepesine sekiz tane zincirim var. altı, yedi ve sekiz. Hemen yine sekiz zincirimizi yuvadan sabitliyoruz. Buraya yine küçük bir yuva oluşturdum. Yine iki zincirimle devam edeceğim. iki zincir çektik, kapattım. bir, iki zincir çektik, kapattık. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört, iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektim, kapattım. altı. altı tane de diğer tarafına ikişer zincir ile doldurup hemen altındaki tığ battısının içinden sabitliyorum arkadaşlar bu şekilde. Bakın burada da bir tane daha yapmıştım. Şimdi devamında hemen sıradaki tığ battısından geçişimizi yaptık. üç tane zincirimi çekiyorum. Kapattım. Yine aynı tığ battısının içinden sabitledik. Bir sonraki tığ battısına geçiş yaptık. üç zincirimizi çektik, kapattık. Bir sonrakinden sabitledik. bir, iki, üç zincir çektik, kapattık. Bir sonrakinden sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. Beşinci tığ battısından yine sabitledik. üç zincirimi çektim ve kapattım. Bu şekilde beş tane yaptım. Altıncıyı yine boş batıyoruz. Burada tekrar zincirimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincirimi çektim. Yazmamızın ters kısmını çevirip hemen dibindeki yerimizden sabitlemesini yaptım. iki tane zincirimi çektim. Tekrar dönüş yapıyoruz. Zincirin altından kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört, iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektik, kapattık. altı. Yine burada da altı tane ikişer zincir ile doldurup arkadaşlar tepedeki sekiz zincir ile yaptığımız yuvamızı oluşturup yine alt kısmını da ikişer zincir ile doldurup modelimizin alt kısmını tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde gidiyor. Kolay gerçekten. Üst kısmını da beş tane bu şekilde burada da yapmıştım. iki tane sağda, iki tane solda duracak. Ortadakinden ipimizin sabitlemesini yapıyoruz. Yani üçüncüden. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Buradan sabitledik. sekiz tane zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimi çektim. Yuvamızın içinden kapatıyoruz. Şöyle Alalım başında, evet. Sabitleme yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincirimi çektim, yuvadan kapattım. Yine aynı şekilde on iki zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci on iki zincirimi de sabitledim. Hemen yanına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü on iki zincirimi de sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü on iki zincirimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Beşinci on iki zincirimi de sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Yine devam ediyorum. Altıncı on iki zincirimi de sabitledim. Şurayı tekrar yapayım. Bazen zincir dönüyor arkadaşlar. Döndüğü zaman hemen tekrar şöyle sabitlemeden çıkarıp tekrar sabitlerseniz düzelir zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, altı, yedinciyi de sabitledim. Toplamda sekiz tane olacak. Son on iki zincirimi de çekiyorum. Evet, sekizinci on iki zincirimi de çektim ve sabitledim. Bu şekilde çiçeklerimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi burada tekrar sekiz tane zincirimiz var. Burada beş tane yapmıştım. bir, iki, üçüncüden sekiz zincirimi sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. Hemen bu tepe noktasındaki sekiz zincirli olan yuvamızın içinden sabitlemesini yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim ve sabitledim. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da yine çiçeğimizi tamamlayacağız. Modelimiz oluşuyor. Tamamen zincirli olan bir model. Yapımı da kolay ve çok gösterişli ve güzel durdu. Böyle sarıya da gerçekten inanılmaz çok güzel yakıştı. İp numarasını vereyim. Belki alırsınız. dört yüz elli numara altın başak bir ipim var. Bir de üç yüz bir numara yine altın başak bir ipim var arkadaşlar. Evet. Burada göründüğünden bir tık daha koyu aslında. Şöyle daha iyi duruyor. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz de çok mutlu olurum. Modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Bastaci Oyalar sayfasından da yayınlıyorum. Oradan da resimlerine bakabilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.